Kızım, efendim anne. Birazdan misafirler gelecek. Çabuk buraları toparla. Tamam. Buranı toparlayacağım ya. Annem niye toparlamıyor? Kendi mutfağı, benim mutfağım değil. Neyse. Şöyle bunları buralara koyalım. Eti de alıyoruz. Balı da alalım. Sonra tavayı da alıyoruz. Tavayı buraya koyalım. Bu da burada kalsın. Bıçağı da alalım. Bıçağı da buraya koyalım. Tamamdır. Anneciğim şimdi yemek hazırlayalım. Tamam kızım. Hadi geliyorum ben. Sen başla yemeği hazırlamaya. Tamam. Geldim işte. Al bakalım. Bu kovanın içine ilk olarak karpuzları doğrayıp koyacaksın. Tamam mı? Tamam anneciğim. İşte karpuz. Bıçağı alalım. Doğrayacağım. İlk olarak bıçağımı aldım. Kesiyoruz. Yani doğruyoruz. Evet, ikiye doğradık. Şimdi kovanın içine koyacağız. Koydum işte. Şimdi ilk olarak ne yapacağız? Bu burada 5 dakika kalsın. Biz şimdi ise çorba yapacağız. Çorba, çorba, lahana çorbası, her şey güzel yapacağız. Çorba için gerekli malzemeler: bir tane tabak. Tamamdır. Şimdi ilk olarak bunu döküyoruz. 2 damla. 1, 2. Bundan da bir tane. 1. Tamamdır. İşte 5 dakika bitti ve çok güzel oldu. Evet, güzel şeyler var işte. Şimdi misafirler yoldaymış kızım. Tamam anneciğim.
Zil çaldı. Merhabalar. Hoş geldiniz. Geçin şöyle. Tamamdır. Üst kata geçebilirsiniz. Ben de geçeyim. Kızım hadi sen de misafirlere ikramda bulun. Tamam. Yemekleri götüreyim ben. Ben de çorbayı götüreyim. Kızım sen karpuzlu mu çorba yaptın? Evet, karpuzlu çorba yaptım. Tamam. Şöyle götürelim. Teşekkürler. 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 Pembe sen okula başladın mı? Hayır, başladım da 15 tatil geldi. Çünkü karneler alındı. Karnen nasıl? Hepsi çok iyi. Kaçıncı sınıfsın? 3. Bir de bardak götürelim. Bardağın içine kaç kişiler? Hepsini götüreyim bardakların bence. Ayran götürsem iyi olur. Çünkü onlar en çok ayran seviyor. Şöyle onlar 5 kişi herhalde. 1, 2, 3, 4, 5. Ben de varsam 5 kişiyiz. Ay. Allah'tan bardaklar kırılmadı. Şşt, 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 şşt. Tamamdır, götürelim. Tamamdır, bardakları da yerleştirdim. Şimdi et götürelim. Şimdi eti götüreceğiz. İşte et arkadaşlar. Bunları da ortaya koyalım. Hadi bismillah diyerek başlayalım. Bismillah.
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Teşekkürler. Teşekkürler. Estağfurullah. Şükür misafirler gitti. Şimdi etrafı toparlayayım da bir an önce yatayım. <sighs> Okul yok ama yine de yatayım hemen. Ödevimi bitirdim zaten. Şöyle hepsini koyalım. Etrafı toparlayalım böylece. Daha temiz olacak evimiz. Arkadaşlar siz de evinizi temizlemeyi unutmayın. Annenizi de sürpriz yapabilirsiniz. Şöyle hepsini koyuyorum. Aa, içindeki karpuzları da almayı unutmayalım. Karpuz gibi meyveler de çok sağlıklıdır. Hadi gelin biz de biraz meyve yiyelim buranın içinden, değil mi? Açayım. İşte açtım. Şimdi içindeki meyveleri ve sebzeleri alalım. Arkadaşlar meyve sebzeler çok sağlıklıdır. Yemeği siz de unutmayın. Karpuz, muz, çilek gibi, üzüm gibi şeyler de sağlıklıdır. Meyve sebzeler. Hadi yiyelim. Çok lezzetli. Çok lezzetli. Hadi meyveleri de yıkadık değil mi? Siz de meyveleri yıkamayı unutmayınız. Şimdi kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Işılay Orhan kanalıma girmeyi ve paylaşmayı, like atmayı ve yorumları açık olanları da yorum eklemeyi unutmayınız. Meyveleri de şimdi poşetin içine koyalım geri. Karpuzları koyuyoruz. Ve çilekleri koyuyoruz. Ve muzları koyuyoruz. Ve üzümü koyuyoruz. Kapatalım. Şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar çantam güzel mi? Bence güzel, yeni aldım. Çok güzel değil mi? Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorumları açık olanları yorum atmayı unutmayın. Ve kanalıma da girip bütün videoları da izlemeyi unutmayın. İsterseniz de arkadaşlarınıza her istediğiniz kişileri de paylaşabilirsiniz. Görüşürüz.
Son.